iki bin on altıda Ensar Vakfı skandalı çıktığında bir kereden bir şey olmaz dediniz. Küçüğün rızası ver diyen kişiyi bu meclise başkan vekili yaptınız. Diyanet üzerinden evlilik yaşını çocukluk yaşına kadar indirdiniz ve son yirmi dört yılda on sekiz yaş altında doğum yapan çocuk sayısı beş yüz doksan bin. Bu ülkenin çocuklarını korumaktan acizsiniz. İşçi diye mesemlerde köle gibi çalıştıran siz, okullarda aç bırakan siz, niteliksiz, çağ dışı, ayrımcı bir eğitime mahkum bırakan yine siz. Ya siz bu çocuklardan ne istiyorsunuz sayın milletvekilleri ya? Utanmıyor musunuz diyeceğim ama siz de utanmazsınız, onu da biliyorum. Çocuğa yönelik ihmal, istismar, cinsel şiddet suçunu hasır altı ettiğiniz için bugün bu iş bu meclise kadar uzanmıştır. Araştırma komisyonu kuracağız diye bu rezilliğin üstü örtülemez, kapatılamaz, kapatılmamalıdır. Bunun sonuna kadar takipçisi olacağız. Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, birkaç gün önce bu meclis çatısı altında staj gören kız çocuklarının sistematik bir istismara maruz kaldığını öğrendik ve bu istismarların münferit olmadığını, sistematik bir şekilde gerçekleştirdiğini de çocukların ifadelerinden anlıyoruz. Sözlü ve fiziksel tacize uğrayan bir kızın ifadesinde şöyle yer alıyor. Kimseye anlatmayacaksın dediler. Her şeyi biliyordu ve sustu diyor değerli arkadaşlar. Ve dün daha bir kişi tutuklandı. Meclis yirmi Kasım'da soruşturma açıldığını söylüyor. Olay basına yansımasaydı belki de bu işin üstü örtülecekti. Ya sayın vekiller, düne kadar neredeydiniz? Dün daha bir tutuklama yapıldı. Bu işin içinde kaç kişi daha var? Kaç kız çocuğu istismara uğradı? Bu işin üstü asla örtülemez. Şimdi burada, şimdi burada meclisin bünyesinde bile istismara göz yuman sizlerin bütçesini konuşuyoruz. Daha dün bu rezalete ilişkin mecliste kadınlar eylem yapmak istedi. Basın açıklaması yapılsın istediler. Koruma, aklama, failleri yargıla demek istediler. Kadınların önüne çevik kuvvet diktiniz, barikatları diktiniz. Neredeydiniz madem bu kadar ilgilisiniz Sayın AK Partili kadın milletvekilleri? Neden gelmediniz açıklamaya, merak ediyorum. Şimdi yargı paketlerinizle, infaz düzenlemelerinizle siz cezasızlığı yaygınlaştırdınız. Failleri siz cesaretlendirdiniz. Çocuk yaşta evliliklerin önünü siz açtınız. iki bin on altıda Ensar Vakfı skandalı çıktığında bir kereden bir şey olmaz dediniz. Küçüğün rızası ver diyen kişiyi bu meclise başkan vekili yaptınız. Diyanet üzerinden evlilik yaşını çocukluk yaşına kadar indirdiniz ve son yirmi dört yılda on sekiz yaş altında Doğum yapan çocuk sayısı beş yüz doksan bin. Bu ülkenin çocuklarını korumaktan acizsiniz. İşçi diye mesemlerde köle gibi çalıştıran siz, okullarda aç bırakan siz, niteliksiz, çağ dışı, ayrımcı bir eğitime mahkum bırakan yine siz. Ya siz bu çocuklardan ne istiyorsunuz sayın milletvekilleri ya? Utanmıyor musunuz diyeceğim ama siz de utanmazsınız, onu da biliyorum. Çocuğa yönelik ihmal, istismar, cinsel şiddet suçunu hasır altı ettiğiniz için bugün bu iş bu meclise kadar uzanmıştır. Araştırma komisyonu kuracağız diye bu rezilliğin üstü örtülemez, kapatılamaz, kapatılmamalıdır. Bunun sonuna kadar takipçisi olacağız. Şimdi sayın milletvekilleri, yirmi iki milyon gencin yaşadığı ülkemizin bütçesine dönelim. Yine gençlere hizmet etmeyen bir bütçe. Evlenin, en az üç çocuk yapın dediğiniz gençlerden beş milyonu ne eğitim görüyor ne de istihdamdalar. Ev gençleri diye tabir edilen bu gençler hayal kuramıyor, umutları yok, evlerine hapsolmuş durumdalar. Ama bütçenizde Sayın Bakan, daha önce de söyledim biliyorsunuz, bu ev gençleriyle ilgili hiçbir çalışma yok, bütçenizde hiçbir kalem yok. Hangi bakan buraya gelse soruyorum, diyorsunuz ki çalışıyoruz. Ben vallahi utanıyorum, siz utanmıyorsunuz, burada oturmaya devam ediyorsunuz. Ama bütçenizde bir avuç iltimaslı vakıf ve derneğe, hesap sorulamayan yapılara ve denetlenmeyen yurtlara kaynak var. Gençlerin imtiyazlı yapılara, denetlenmeyen cemaat ağlarına teslim etmek var. Bu ülkenin gençlerini bizim çocuklar ve öteki çocuklar diye ayırıyorsunuz. Kâr amacı gütmeyen vakıf ve kuruluşlara iki milyar lira aktarmışsınız yine büyük bir yükselişle. TÜRGEV'e, ilim yaymaya, Ensar'a, TÜGVA'ya yığınla kaynak var ama öğrenciye para yok. Bu ülkede bir öğrencinin üniversiteye başlangıç maliyeti yüz beş bin lira, aylık gideri elli bin lira. Peki burs ne kadar? üç bin lira. Belki Erdoğan yine lütfedip iyi para derse bu seneki zamla bu iyi para üç bin lira biraz yükselir. Simidin yanına belki çay da alırlar. Bu rezalet saray politikalarınızın bir sonucudur ve gençliğe karşı işlenmiş bir suçtur değerli arkadaşlar. Ve Sayın Bakan soruyorum, bu vakıflara son beş yılda tahsis ettiğiniz kamu binaları, taşınmazlar, arsalar tam olarak kaç tane? Gençlik merkezleri kaç yerde bu yapılara fiilen teslim edildi? Bu vakıfların yurtlarına hangi kamu desteklerini sağladınız? Kaçını denetlediniz? Hangi beklentiyle bu yapılara izin vermeye devam ediyorsunuz? Siz bunları açıklamadan bu bütçe kabul edilemez, bu bütçeyi kabul etmiyor.
Teşekkürler Sayın Bankoğlu. Söz sırası Sayın Mustafa Sarıgül. Buyurun Sayın Sarıgül.
Sayın Başkan, Sayın Bakanım, çok değerli milletvekillerimiz. Sayın Bakan'a beş tane sorum olacak. Sayın Bakanım, bu kürsüden şu sorularımın cevaplarını yanıtlamanızı özellikle rica ediyorum. Adı da bizden olmayan, tadı da bizden olmayan, bayrağımızı, İstiklal Marşımızı bilmeyen bir milli takım hocası olabilir mi? Ve Sayın Bakanım, konuşmalarıma siyasi bir gözle değil, vicdani bir gözle bakmanızı önemli rica ediyorum. Fatih Terim döneminde, Şenol Güneş döneminde, şu anda bizde Ünal Karaman diye bir hoca var. Burada iki tane önemli futbolcu milletvekilimiz var. Lütfen bunlarla konuşun. Milli takım hocasını adı da bizden olan, tadı da bizden olan, gerçekten o milli ruhu hisseden bir hocayı getirin efendim. Bir başka konu, Sayın Veli Ağbaba, tenekeden teyyare dinlemeyin, esaslı bir şekilde dinleyin. Sizden onu rica ediyorum. Sayın, Sayın Gizem Özcan Hanımefendi, Erzincanlıları hakir görmeyin. Erzincanlılar hakir olmaz. Erzincanlılar tozda dumanda kalmaz, tozu dumana katar. Onun için bakın burada Portekiz'e bakıyoruz. Portekiz on altı milyon nüfusu var. Türkiye'mizde yirmi milyon lisanslı oyuncu var. Bir tane Ronaldo çıkıyor, bir milyar dolar, bir buçuk milyar dolarlık transfer yapıyor. Sayın Bakanımız, Ardalara, Hakanlara sahip çıkalım. Milli takımdan onlara mutlaka yol gösterecek olan abilerini gönderelim ve bunları Ronaldo ayarına getirelim ve Türkiye'mizden futbolcu ihraç edelim. Sayın Bakan, sahaya bakıyorum. İnanın ki Galatasaray, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı saymakta zorlanıyorum. Eskiden bir Trabzonspor vardı. Trabzonlu olmayan orada oynamazdı. Muazzam bir enerjisi ve ruhu vardı. Ve Trabzon mağlup olduğu zaman o çocuklar inanın ki sahaya çıkamazdı. Şimdi bakıyoruz Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da adı da olmayan, tadı da bizden olmayan yabancı. Yabancılara güle bizim çocuklar sahaya gelsin. Sahada bizim Metin Oktay'ları, Can Bartu'ları ve o günleri görmek istiyorum. Futbol heyecandır, enerjidir, muazzam bir mutluluktur. Bakıyorsunuz doksan dakika oynanıyor, gol atılıyor. Bir oyuncunun ayağı yarım metre içeride diye emek hırsızlığı yapılıyor ve o gol sayılmıyor. Bakın offside'in kalkması konusunda öncülük yapın. Offside kalksın, hızlı futbol gelsin, daha çok gol olsun ve heyecan mutlaka artsın.
Şimdi Sayın Bakanım, şike konusunda, şike konusunda, bahis konusunda sizden rica ediyorum. E, efsane il müdürleri vardı. İrfan Karakaş Bey'i lütfen davet edin. İrfan Karakaş Bey'in dönemindeki Milli Eğitim İl Spor Müdürlerini davet edin. Sayın Kemal Ulusu vardı. Öz, Özal döneminde hakikaten önemli bir futbol federasyonu başkanıydı. Şener Zerzik Bey'i lütfen davet edin ve bu konuşarak Türkiye'nin gündeminden şikeyi ve bahisi kaldırın. Sayın Bakanım, gençler futbol maçlarını inanın ki izleyemiyorlar. Kahve köşelerinde kalıyorlar ve sıkıntı son derece büyük. Devletimizin gücü vardır, devletimizin enerjisi vardır. Gelin lig maçlarını da ve mutlaka T R T bir'de yayınlayalım ve Can Erzincan'daki herkes kahve köşelerinde değil evlerinde bu maçları mutlaka izlesinler. Sayın Bakanım, bu Rize'ye yağan yağmurlardan Can Erzincan'a da yağsın efendim. Rize'ye, Trabzon'a yağan yağmurlardan Can Erzincan'a da yağsın ve mutlaka bir milli maçı Can Erzincan'da oynatmanızı mutlaka bekliyorum. Sayın Başkanım, sevdiğiniz seveniniz bol olsun, bir yan Erzincanlı olsun. Genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.